Kahve içer, çay içer, süt içer, kakaolu süt. <laughs> Şey var. Aynen ben oyum.
Tamam.
Hani Vine tarzında çektiğim için. Çekmiyorum. <laughs> Çekmiyorum aslında, biliyor musun? Şu an seni etkilemek için söyledim. Etkilendin mi? Hayır.
TikTok'tan da etkilenmez herhalde.
Selamlar arkadaşlar. Bugün yine Kadıköy Moda'dayız ve yepyeni bir moda, yepyeni bir Kadıköy'deyiz. Bugün kameraman arkadaşımız yine bize gülüyor. Neden zıplıyorsun diye, her zaman olduğu gibi. <laughs> Bugünkü videomuzda kızların yanına gidiyoruz ve babamla konuşmam gerektiğini söylüyorum. Daha sonra kızların önünde böyle zenginmiş gibi davranarak onlardan Instagram almaya çalışacağım ya da numara, hangisini alabilirsem. Alamadıklarımı da koyacağım bu videoda. Çünkü geçen videoda demişsiniz alamadıklarını da koyar mısın fail olanları. İnşallah bir kişi de olsa verir. Yani bu tipe ver. Mert olsa verirlerdi de bana vermiyorlar. O zaman hadi güzel bir videomuza geçiş yapalım. Tıt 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 tıt. Merhaba, dakikanız var mı acaba? Telefonum kapandı ama babamı aramam gerekiyordu.
Tabii.
Evet, muhteşem kapalı. Ben numarayı söyleyeyim, siz yazın isterseniz. Kusura bakmayın, istedim sizden bir şey ama.
O önemli değil.
Dın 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 dın. Bu telefonun da şarjı bitti ya. Of. Alo. Baba ben Eren Eren. Ne yapıyorsun? Tamam. Şey diyeceğim, arkadaşımdan arıyorum da benim arabam otobanda bozuldu. Orada bıraktım geldim, taksi buldum bir tane. Aynen. Bana bir tane şey yollar mısın ya? Aynen, bana bir tane şoför yollar mısın? Kadıköy'deyim ben. Aynen, tamamdır. Hadi görüşürüz. Bekliyorum.
Önemli değil.
Ne yapıyorsun burada?
Arkadaşlarım var.
Arkadaşın nerede?
Gelecek birazdan, onu bekliyorum.
Oturabilirim değil mi? beş dakika şoför gelene kadar.
Tabii, tabii.
Tamam, o zaman sıkıntı yok. <laughs> Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim.
Güzel. Hayat sıkıcı mı, güzel mi sence?
Güzel ya.
Bence de güzel. Yani yaşaması bilene bir anda modum düştü. <laughs> Geliyordum, arabam bozuldu evet.
Ne oldu ya? Arabayla ilgili falan.
Sonra oradan taksi buldum. Sonra buraya geldim. Arkadaşımla buluşacaktım. Beni ekti biliyor musun? Kötü bir şey ya ekilmek.
Kız arkadaşım mı?
Yok ya, kız arkadaşım yok. Ayrıldım çok oldu da. Ben erkek arkadaşımla buluşacaktım. Erkek erkeğe ekti yani, düşün. Keşke kız ekseydi. Burada mı oturuyorsun?
Evet, sayılır.
Peki güzel. İsim neydi bu arada? Eren ben de. Güzel.
Memnun.
Okuyor musun?
Evet, okuyorum. Sen okuyor musun?
Ne soru? Evet, ben de bu sene kazandım daha üniversite bir. Beykent Üniversitesi Yeni Medya. Duydun mu bilmiyorum.
İyi.
Yani istediğim bir bölümde oldu işte.
İyi var. İnşallah iyi bir yere gelirsin.
Yani inşallah bu sosyal medya falan uğraşıyordum. TikTok.
Aa,
Tabii bana TikTokçu derler. Yani TikTok kralı. Bu arada ben burada oturmuyorum. Yeni geldim buraya. Üniversite için geldim. Sonra babam da şey yaptı burayı. Öyle geldim yani, şeyde Ankara'da oturuyordum normalde.
burası daha güzel bence.
Yani evet. Gerçekten büyük şehirmiş yani.
İmkan olarak da daha iyi.
Değil mi? Sen buradasın o zaman. Doğma büyüme.
İstanbul'dayım hep.
Süper süper gerçekten. İlk arkadaşım sen oldun galiba şu an.
<laughs>
Normalde arkadaşım yoktu burada hiç.
Memnun oldum tanıştığıma.
Ben de memnun oldum. Daha sonrasında hani arkadaş arkadaş hani buluşabiliyor ya.
Tabii.
Kahve içer, çay içer, süt içer, kakaolu süt.
<laughs> Sevmem ama olsun.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Nasıl irtibat kurabiliriz seninle?
Instagram'da olabilir.
Tamam süper. Dur benim şarjım yok ki. Sen istek atacaksın bana.
Peki.
Telefonum bir an şey oldu.
Tamam.
Şey var.
Şu mu?
Aynen ben oyum.
Tamam. Atıyorum.
Ben de hemen şey şarj edince şey yapacağım, döneceğim.
Tamam.
Sonra kahve içeriz herhalde.
Olur.
Hangisini seviyorsan.
Tamam.
Tamam ben kakaolu süt içeceğim, o güzel oluyor. <laughs> Merhaba. Dakikanız var mı acaba? Babamı arama şansım var mı? Şu an telefonum kapalı da. Açılmıyor.
Tamam, arayabilirsin.
Okey. Telefonumu koyayım. Kendim aramayacağım, merak etme. Öyle zannediyor geç genelde buranın insanları. Burada ne yapıyorsunuz?
Arkadaşım var.
Manitanın.
Yok bu kadar.
Ha, kız arkadaşının. Alo. Babacım benim ben Eren. Arkadaşımdan arıyorum. Aynen. Şey diyeceğim, benim arabam yolda bozuldu da. Otoyolu. Orada bıraktım taksiye atlayıp geldim ben Kadıköy'e. Bana bir tane şoför yollar mısın ya? Kadıköy'deyim. Tamam. Konum bilgilerimden baksın. Şarjım da bitti telefonun. Aynen. Ulaşamıyorum kimseye. Gideceğim birazdan. Aynen. Şoför yolla da gideyim ya. Ne oldu artık anlamadım. Tamam. Tamam hadi görüşürüz. Aa, köpüşün mü var?
Ya vardı da artık yok maalesef.
Hı hı. Ne oldu ki?
Geri verdik. Çok ağlıyordu küçükken.
He, annesinden ayırdınız. Sen besliyordun. Sonra ağlamaya başladı ve geri verdin.
Çok ağlıyordu. Annesine götürmek zorunda kaldı. Çok küçük zaten.
Evet, teşekkür ederim bu arada telefon için.
Sıkıntı yok.
Arkadaşın gelene kadar sohbet etsek. Benim de şoförüm gelene kadar.
Buraya mı gelecek?
Yok yani yukarıdaki caddeye gelecek ama.
Ya sıkıntı yok.
Evet, hangi ay? Bir dakika. Ee, Haziran.
Korktum. <laughs> Hayır.
<laughs> Niye korktun?
Bir dakika dedi ya bir de.
Ha yok.
Mart.
Mart. Güzel. Ben de on dokuz yaşındayım. Ne yapıyorum? Sosyal medyayla uğraşıyorum. Salak saçma şeyler. Bu Instagram'da şeyler yapıyorlar ya, Vine falan çekiyorlar.
Ha.
İşte öyle bir şeylerle uğraşıyorum. Ekstra.
Denk gelmedim.
Kaç bin takipçi var? yüz elli bin falan var daha.
yüz elli bin var ve ben tanımıyorum. İmkansız yani.
Ama şey ki yüz elli bin çok mu?
Yani Instagram'a göre çok. Mesela TikTok falan çeksen direkt yükselir.
Aynen. Yok, TikTok hesabım da var. TikTok'ta dört yüz bin takipçim var ama oranın bir etkisi yok.
Hı. Yani orada tanınıyorsun aslında.
Yani oradaki görüyorlar TikTok'ta şey yapıyorlar. Bu Instagram'a aktarıyorlar sayfalara. Cringe video atmış diye. Ama öyle kızlarla video çekmiyorum. Hani Vine tarzında çektiğim için
Nasıl mesela ne çekiyorsun?
çekmiyorum. <laughs> Niye? Çekmiyorum aslında biliyor musun? Şu an seni etkilemek için söyledim. Etkilendin mi? Hayır.
TikTok'tan da etkilenmem herhalde.
Ha.
Benim çok TikTok'cu arkadaşım vardı ama hiç etkilenmesem.
Var mı? TikTok çektin mi?
Ya hayır hayır ben gidiyorum.
Bir ara. Bir ara ama gerçekten salak salaklık yani bilerek salak olduğum
Niye çektin? Kaç video çekmişsindir şu ana kadar?
on beş yirmi falan.
Oha, sen bayağı TikTokçu olmuşsun. on beş yirmi ne demek?
Yok, TikTokçu değilim. TikTokçu değilim de.
Nasıl bir şey? Bu şey düştüm hapis yollarıma falan yaptınız mı? Çektiniz mi?
Hayır ya, ben öyle şeylerde değilim de. Yani yapmamam gereken çok şeyi yaptım.
Bu yakınlaşma videosu yaptın mı hiç?
Maalesef ki yaptım ama
Ha iyi o zaman. Kimle yaptın? Ünlü mü TikTokçu?
e, kimle yaptım? Hatırlamaya çalışıyorum şu anda.
Evet. Yakınlaşma videosu yaptım ve onu tanımıyorsun.
Sen diye bir
Ne? Aa, arkadaşım. Vallahi arkadaşım.
Gerçekten mi? Ve eski sevgilim.
Harbi mi? Sen onunla mı sevgiliydin? Vay be. Ben buradan özel şoförle şeye geçeceğim. A V M'ye geçeceğim. Gelmek istemezsin, arkadaşın var. Sonradan bir kahve ısmarlama şansım, telefonunu verdim.
Yani burada oturmuyorum ki ben. Gelemem yani oraya.
Nerede oturuyorsun? A- alır, alırız yani en kötü. Geliriz. Başka şehirse yine geliriz.
Çünkü başka ülke.
Tamam, oraya da gelelim. Başka ülkede mi harbiden?
Ya hayır.
Hayır, burada olduğuna göre, TikTok tayfasında olduğuna göre. O zaman gidiyorum. Olmadı. Instagram.
Başaramadım. Başka bir şansını deneme.
Tüh.
Bak hatta şu kızla kavgalıyım.
<laughs> Harbi mi?
<laughs> Onunla dene. Evet.
TikTokçu mu onlar da?
Ee, bilmiyorum ama şu TikTok şey bakır saçlı olan var ya.
Şu bakır dediğin sarı saçlı oluyor mu? Kısa saçlı mı?
Ya sarı mı bakır? Aynen. Bak.
Bir de babamı oradan arayayım o zaman. Şaka.
Yalan mıydı yani?
Hayır. Instagram gerçekten almış oldum senden ama evet, normalde şey telefonum şarjı da bitmedi.
Evet.
Yani şey normalde seninle tanışmak için geldim. Evet, bahanem güzel miydi bilmiyorum. Kızar mısın onu da bilmiyorum. Sana bir kamera şakası yapıyordum. <laughs> YouTube'da sosyal deney izliyor musun hiç?
Yani çok değil.
Yani kameramız bak şurada. Bir tane balonların arkasında.
Ha, gördüm.
<laughs> Yayınlamada sıkıntı var mı? O zaman el sallayalım beraber.
Yok, hayır.
<laughs> Babamı aradım, aramadım gerçekten. Söylediklerimde de neden böyle tanışmaya geldim seninle? Yalan söyledim, bu bir. İkinci olarak da bir YouTube videosu çekiyorum. Şu an videonun içindeyiz. Kameramla göstereyim belki. <laughs> Güzel bir videoydu bence. Bayağı şey sohbet ettik. Ortak arkadaşımız çıktı, düşünsene. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp, yani şuradan like atıp kanalıma da hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve abone ol butonun yanındaki de çan butonuna basarak bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve bir dakika at kanka. Abi eski futbolculardan kim kaldı ya? Bir susayım, su içeyim. Bu videoyu tamı tamına sekiz bin like'da bu videonun ikincisini yapacağız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hop. Bitti. Kapat. Kanka şuraya çevir.
Karanlık mıyım?
Mükemmelsin.
Tamam. Aynı buradan mı?
Aynı.
Güvenlik geldi kanka, kapat kapat. Güvenlik geldi. Arkanda, solunda, solunda. Ada abi geliyor. Vallahi kapat. Modadakiler kovacak bize.